Güzel bir soru çözeceğiz. TYT matematik sorusu. Şekildeki 7 çemberin içerisinde 1'den 7'ye kadar olan doğal sayılar birer kez yazılıyor. Aynı doğru üzerinde bulunan sayıların toplamları doğruların üzerine yazılmıştır. Buna göre x'i bulalım. Şimdi bu 7 sayı eğer birer kez toplanmış olsalardı Gauss toplamlar kuralı n çarpı n artı 1 bölü 2, buradan 28 cevabına ulaşırdık. Şimdi şöyle yapalım. 28'in içerisinde x sayısı bütün sayılar olduğu gibi, her sayının olduğu gibi x sayısı da bir kez var 28'in içerisinde. Şimdi şu toplamlar 11, 14, 13. Bunların hepsini topladık. 38 yaptı. Bakın 38'in içerisinde bütün sayılar birer kez var ama x 1, 2, 3 kez var. O halde burada x 3 kez var. Doğal olarak 28 ile 38 arasındaki bu 10 olan farkı yaratan şey x oluyor. Diğer sayılar değil. Dolayısıyla 3 kez 1 kez aradaki fark 2 kere x oluyor ve buradan da x eşittir 5 cevabına ulaşabiliriz. Güzel bir soru çözeceğiz. TYT matematik sorusu. Şekildeki 7 çemberin içerisinde 1'den 7'ye kadar olan doğal sayılar birer kez yazılıyor. Aynı doğru üzerinde bulunan sayıların toplamları doğruların üzerine yazılmıştır. Buna göre x'i bulalım. Şimdi bu 7 sayı eğer birer kez toplanmış olsalardı Gauss toplamlar kuralı n çarpı n artı 1 bölü 2, buradan 28 cevabına ulaşırdık. Şimdi şöyle yapalım. 28'in içerisinde x sayısı bütün sayılar olduğu gibi, her sayının olduğu gibi x sayısı da bir kez var 28'in içerisinde. Şimdi şu toplamlar 11, 14, 13. Bunların hepsini topladık. 38 yaptı. Bakın 38'in içerisinde bütün sayılar birer kez var ama x 1, 2, 3 kez var. O halde burada x 3 kez var. Doğal olarak 28 ile 38 arasındaki bu 10 olan farkı yaratan şey x oluyor. Diğer sayılar değil. Dolayısıyla 3 kez 1 kez aradaki fark 2 kere x oluyor ve buradan da x eşittir 5 cevabına ulaşabiliriz.